Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır eğitim videosu atmıyordum. Çok fazla zamanım yoktu bunun için ama şimdi yavaş yavaş tekrardan atmaya başlayacağım. Aslında yine zamanım yok ama bunun için birazcık zaman yaratacağım diyebilirim. Çünkü buradan aldığım geri dönüşler benim hoşuma gidiyor. Farklı illerden, farklı yerlerden insanların videolarımı yapıp bana göndermesi, fikir alması, e, bu benim için de çok hoş bir durum oluyor. E, şimdi şöyle bir şey yapacağız bu sefer. E, ben seri seri gideceğim bu sefer. Bu dört e, partlık bir seri olacak. Ben her seride size tek sekizlik bir çalışma yapacağım. Bu çalışmayı siz kendi istediğiniz müziğe göre yapabilirsiniz. Ama çok sert bir müzik olmasın. Daha yumuşak müzikler seçerseniz bu konuda iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü ilk serimiz başlangıç seviyesi için olacak. Başlangıç seviyesi için toplamdan dört sekizlik bir part yapacağız sizlerle beraber. Buna bir koreografi demiyorum, bir akış diyebilirim buna. Çünkü bunu siz koreografiye çevirebilirsiniz. Hareketleri uzatabilir, kısaltabilir, hızlandırabilir veya yavaşlaya, yavaşlatabilirsiniz. Ee, o yüzden koreografi demiyorum. Ee, siz kendi tarzınızda müziğe göre hareketleri, akışı sağlayabilirsiniz. Şimdi dört sekizlik dedim. Bu dört sekizliğin her sekizini ayrı bir videoda yapacağız. Ee, ben her defasında size tek sekizlik bir e, akış göstereceğim diyorum ve tekrardan başlıyorum çalışmaya. Şimdi şöyle bir şey. Bu videomuzda biz dediğim gibi tek sekizlik bir çalışma yapacağız. Toplamda dört part olacak başlangıç seviyesi için. Başlangıç e, pozisyonunda da şöyle bir hal alıyorum ben. Şu ayağım benim sol ayağım. Sol ayağımı ben yan bir şekilde e, boylu boyunca uzattım. Buradan dizimle ayak ucum e, tamamen dümdüz kalsın. Bazen içeriye sokuluyor bu. İçeriye doğru sokmayın. Tamamen düz kalsın. Yani şurada bir üçgen varsa bu üçgenin e, bir kısmı, ya daha doğrusu geniş kısmı olarak düşünün ve bu şekilde kalsın. Sol elimi çok geriye doğru atmıyorum. Çok ön tarafta da değil. Kalçamla aynı hizada. Kalçamın yaklaşık iki karış kadar yan tarafında. Bu arada bu tarafım sol. Yine saat örneği vereyim size. Ee, bir saat olarak düşünürsek burayı, ön tarafım benim saat on iki, saat üç, saat dokuz, arka tarafım saat altı. Bu şekilde düşünürseniz siz de yön konusunda herhangi bir karışıklık yaşamış olursunuz. Şimdi sol elimi koydum, tam koydum. E, kuvvet alacağım çünkü buradan, sol elimden. O yüzden elinizi parmak uçlarınızı değil, tam bir şekilde elinizi koyun, kuvvet alacak şekilde kalın. Vücudu ben hiçbir şekilde sola dönmüyorum. E, vücudu her zaman hatta ben saat on iki yönüne doğru, yani sizden tarafa doğru çevirmeye, o tarafa doğru e, eğer yani hareketler beni diğer tarafa zorlasa da bir şekilde ben karşı tarafa doğru dönmeye kendimi zorluyorum. Şimdi ne yapacağım? İlk sayımda Sağ elim sağ dizimin üzerinde. İlk sayımda şöyle bir şey yapıyorum. Ben sol kolumdan da kuvvet alarak kendimi sol dizimin üzerine doğru atıyorum. Bunu yaparken de arkadaki ayağım, arkadaki ayağım benim sağ ayağım, sağ ayağımla bir geniş daire yapıp sağ ayağımı sol elimi geçmeyecek şekilde dizimin çok hafif ön tarafına doğru getiriyorum. Yani ilk sayım. Bu nasıl? Sağ ayak önden gitti. Bu sırada yükseliyorum ben. Bir. Buradayken şöyle bir şey söylemiştim size. E, hareket sizi farklı yönlere bakmaya zorlayabilir ama siz yine de saat on iki yönüne doğru bakmaya çalışın. Buraya geldiğimde de aynı şekilde ben kendimi bu tarafa doğru, saat on ikiye doğru zorluyorum. Şimdi tekrar alıyorum. Birinci sayım bu noktadaydım. Bir. Sağ ayağım sol elimi geçmeyecek. Ona dikkat edin. Sol dizimin çok hafif önünde kalıyor. Şimdi ikinci sayımda şöyle bir şey yapıyorum. İkinci sayımda alttaki ayağım benim sol ayağım. Ağırlığımı şu anda sağ ayağıma verdim ve sol elime verdim. Bu ikisinden kuvvet alarak sol ayağımı boşa çıkartıyorum. Önce sürüklüyorum ve yan çeviriyorum. Çünkü ayağımın yan kısmı, e, serçe, ayak serçe parmağımın olduğu kısım yere sürülüyor en son. Ve ben ayağımı, sol ayağımı yaklaşık saat on yirmiye doğru uzatıyorum. Burada kalçamı yukarıya doğru kaldırdım. Dizim de çok hafif açık. Burası saat on iki ise ben çok hafif on iki buçuk bire doğru çeviriyorum ki şuradaki pozisyon karşı taraftan gözükebilsin. Burada da aynı şekilde kalçamı yukarıya doğru çıkartıyorum. Buradaki e, olay iki sayı. Yani ayağınızı çıkartmanız ve ileriye doğru uzatmanız e, iki ve üç olacak. O yüzden burada çok fazla acele etmeyin. Tekrar alıyorum buraya kadar olan kısmı. Başlangıç pozisyonundayım. bir, iki, üç. üçteyken tamamen yukarıya doğru kendimi uzattım. Şimdi dörtteyken yavaşça aşağıya doğru çekiyorum ama sol ayağımı da yine dairesel bir şekilde e, sağ ayağımın önüne doğru bir daire çiziyorum ve çekiyorum. Küçülüyorum burada. Burada kendimi hafiften ön tarafa doğru atabilirim. Yani e, arkadaki kolumdan destek alarak kendimi itebilirim küçülmek için. Ama sonra tekrar e, gelmem gerekiyor aynı noktaya doğru. Şimdi burası dört. Oturdum burada, rahat bir şekilde bıraktım. Aynı yöne geleceğim beşte. Ama ondan önce buraya kadar ilk dört sayıyı bir kere tekrar alalım. Sol elimi koydum. bir, iki, üç, dört. Güzel. Siz de benimle beraber yapın. Tekrar alıyorum. bir, iki, üç, dört. Güzel. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Sol ayağımı ben tekrar aynı noktaya uzatıyorum beşte. Ve geldiği yerden bu sefer yan değil arkaya uzatacağım. Yani dört buradaydım. beş ben tekrar uzatıyorum. Ama burada çok kaldırmıyorum. Aynı şekilde geldiği gibi ayağımın dış kısmı, uç kısmı yere değerek geriye doğru çekiyorum ve Daha geriye doğru uzatıyorum. Burada ayağımın e, benim saat üçü gösterdiğinden emin olun. Çünkü bazen e, ayağımı ben saat ona doğru uzattığımda e, ters kalabiliyor. Ayağım bu tarafa doğru gidebiliyor. E, yani dörde doğru gitmesin. Ayak net bir şekilde saat e, kaç yönüne? üç yönüne doğru kalsın. Buraya kadar olan kısım altı. Yani ayağımı benim dörtten sonra ileriye doğru uzatmam beş. Oradan geriye doğru uzatmam da altı olacak. Tekrar gösteriyorum buraya kadar olan kısmı. Buradaydım. Başlangıç pozisyonundayım. bir, vücut dik. iki, üç, dört, beş, altı. Güzel. Şimdi geride şöyle bir şey yapacağım. Geride kendimi geriye doğru veriyorum. Geride ayağımı, dizimi geriye doğru koydum. Sol elim sürükleniyor geriye doğru. Ve sol elimi de geriye doğru çıkartıyorum. Ve kendimi geriye doğru çekiyorum şu pozisyonda. Buradayken sol ayağımı uzattıktan sonra, yani şu pozisyondayken geriye doğru vermem daha kolay olacaktır. Buradan kalçanızı yukarıda sürükleyin, dik tutmaya çalışın vücudu ve geriye doğru alın. Ayağım, sağ ayağım kırık, hala e, sağ elim sağ dizimin üzerinde. Şimdi buraya kadar tekrar alıyorum. İlk önce ben yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi dedim ve çektim. Şimdi sol elim yaklaşık benim sol dizimin önünde kalmayacak. Çok hafif geriye doğru çektim. Sol elimi. Buradan sağ elim sekiz yapacağım ve bitireceğim. Sağ elimi yukarıdan, yani sağ elim benim burada. Sağ elimi yukarıdan geriye doğru uzatıyorum ve bitiriyorum. Yani ilk sekizimi bitiriyorum daha doğrusu. Burada sol elimden kuvvet tamamen çıktı. E, ağırlığım genelde sol ayağımın üzerinde. Sol ayağım da bu arada point. Yani üstüne oturdum ama şu şekilde kalmasın. Ayağımı ben tamamen geriye doğru bıraktım. Burada hareketlerin arasındaki hız değişecektir. Yani e, çok böyle tık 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 gitmiyor. Bazı hareketler bir sayıya sığmaya çalışacak. Yani sığdıracaksınız. Bazılarını da uzatmanız gerekiyor. Yaymanız gerekecek. O yüzden part part veriyorum. E, işin aslında buradaki zor tarafı da o. Biraz kuvvet de gerektiriyor ama buradaki ritimsel olayı yakalamanız gerekiyor. Şimdi ben tekrar baştan sona alıyorum. Sonra seri alacağım. Bu noktadayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Siz de yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Ve tekrar alıyorum. Hemen hemen çalışacağınız zaman da e, bence çok çok hızlı çalışmayın. Daha yumuşak bir şarkı seçin. Bunu yapacağınız zaman e, özellikle baştayken, yani baştayken daha yavaş gidin, e, yaptıkça hızlandırabilirsiniz. E, çünkü yavaştan hızlıya çevirmek daha kolay ama hızlandığınızda e, hareket belli bir süre sonra Karışabiliyor, onu toparlamanız çok daha zor. O yüzden ne kadar baştan e, yavaş alırsanız o kadar da iyi olacaktır sizin için. Şimdi tekrar alıyorum ben. Sağ elim sağ dizimin üzerinde, vücudumu dik tuttum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye alıyorum. Son kez alıyorum ve bitiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, bu hareketleri mutlaka deneyin. Ee, ikinci, üçüncü ve dördüncü videosu olacak bunların. Seri seri gideceğim. Bu dediğim gibi başlangıç seviye. Ee, bunları ne kadar oturtursanız ileriki seviye, orta seviye, ileri seviyede de o kadar kolaylaşır işiniz. Ee, hareketler o kadar kolay gözükebiliyor ama e, modern dans bir refleks, yani yaptığınız hareketleriniz üzerinizde durması için bunu defalarca, yüzlerce, binlerce kez tekrarlamanız gerekiyor. Ne kadar tekrarlarsanız da akışınız o kadar güzel, postürünüz de o kadar iyi olur diye söylüyorum. Ve e, bir sonraki videoda görüşmek üzere. E, herhangi bir sorunuz olursa bana Instagram adresim üzerinden veya yorum kısmından ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.